Алган биле сырын алган, сугутлап хөмей каргырым.
Merhaba sevgili dostlarım. Bugün Türk mitolojisindeki kozmos ve evrenin temeli konularına değineceğiz. Eski görüşlerde kaos, doğurup yaratıcı, dağıtıp mahvedici olarak adlandırılır. Kazak Türklerinin ise Yasagan Tanrım diye bir sözleri vardır. Bunun anlamı kurmak, toparlamak ve düzene sokmak olarak geçer. Kısacası bu deyim eski Türklerin yaratılışı olan bağlarını gösteren bir ifadedir. Kozmos, kaostan meydana gelmiştir. Kaostan türemiş, kozmos dağılır, kaosla tekrar birleşip ona döner. Tekrar tekrar ayrılıp yenilendikten sonra yine ona döner. Böylece kaos daima kozmosun başlangıcı olmaya devam eder. Bu oluşum süreci bazı törenlerde canlandırılır. Bu törenler şimdiden geçmişe döner. Bu süreçte zamanın başlangıcı ve yerin merkezi noktaları üst üste gelir. Kaos bir karanlığı andıran haliyle tüm ihtimalleri kendinde birleştirir. Kozmosun kendi kendine oluşma sırasında kaos merkezden kenara doğru sıkıştırılır. Bu kendi kendine oluşum ve temizlenme durmaksızın devam eder. Bu durumda Türk mitoloji evreni günümüzdeki Big Bang teorisinde olduğu gibi sürekli genişliyor diyebiliriz. Düzenin kaostan rastgele oluştuğu, durumu gerçekleşebilenler arasında tek mümkün olan değil, gerçekleşenlerden yalnızca biridir. Kısaca tek değil, birçok farklı evren olması ihtimali vardır. Bu durum bazı ritüellerde de anlatılmıştır. Mevlana'nın izini takip eden dervişlerin semalarında oluşan kainatın nasıl kurulduğunu sembolize eder. Semahaneye giren dervişlerin siyah hırkaları karanlığı ve kaosu temsil eder. Sema içine oturduklarında üstlerindeki siyah hırkaları çıkartmaları ve beyaz kıyafetlerle ayağa kalkmaları yaşamın, yaratılmanın ve kaostan kozmosa geçen sürenin sembolüdür. Bizden bu kadar sevgili dostlarım. Türk mitolojisiyle ilgili daha fazla bilgi edinmek için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.